El Ele Derneği'nin aşevi projesi kapsamında süregelen çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. El Ele Derneği üyelerinden Osman Nuri Fidan, çalışmaların aralıksız sürdüğünü ve ihtiyaç sahiplerine Ramazan'a kadar yemek dağıtımına başlayacaklarını belirtirken, desteklerinden dolayı Belediye Başkanı Ahmet Çamyar'a ve emeği geçen tüm iş adamlarına teşekkür etti.
Konut işleriyle uğraşıyoruz burada. Aynı zamanda da El Ele Derneği'nin de yönetim kurulu üyesiyim. Burada yaptığımız şey ihtiyaç sahibi, muhtaç olan insanlara evlerine götürmek suretiyle, burada değil, evlerine götürmek suretiyle yemek yardım. Hani yaşlı insanlar oluyor, evinde yemek yapma imkanı olmayan insanlar var. Komşusundan getirdiği yemekle yaşayan insanları tespit edip bunlara evlere yemek götürmek suretiyle böyle bir çalışma içine girdik. Dernek başkanımız işte Adem Bey sağ olsun bize öncülük etti bu konuda. Biz de hayırsever vatandaşlar olaraktan burada bünyemizde bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Yani. Bunun finansmanı eskiden bir şey vardı. Hep okullarda öğretirlerdi bize imece usulü diye. Yani bugün her ne kadar günümüzde bu olmasa da, uygulanmasa da biz eski bir nebze de eskiyi yad ederekten diyelim, Ünyeli iş adamları, Ünye'yi seven insanlarla beraber imece usulü yapıyoruz burada. İhtiyaç sahiplerinde bizim zaten dernek olarak daha önceden yaptığımız bazı çalışmalar vardı. Bu muhtaç olan ailelerle ev ziyaretleriydi vesaireydi. Onlar zaten var. Ayrıyeten belediye ve kaymakamlığın sosyal hizmetler birimleriyle birlikte hareket edeceğiz bu konuda. Mahalle muhtarlarıydı, köy imamlarıydı. Bu şekilde sağlayacağız şeyleri. Vatandaşlara çağrımız tabii ki burada topluma hizmet. Yani burada Ünye'ye hizmet, topluma hizmet olduğu için herkesin gönülden buraya yardımlarını bekliyoruz. Yemekler, emin olun evde yediğimiz yemeklerden hiçbir fark olmayacak. Öncelikle biz evde ne yiyorsak onları insanlara vermeye, elimizden geldiği kadar vermeye çalışacağız. Ayrıyeten burada Türk Standartları Enstitüsü'nün verdiği TSE standartlarında üretim yapmayı düşünüyoruz. Yani Tarım ve Köy İşleri Bakanlığı'ndan onaylı olacak, TSE belgesi olacak, SGS, yani bu tür akredite bir tesis olacak burası. Nisan'ın sonunda bitirmeyi planlıyoruz. Eğer önümüzde sıkıntılı bir şey yaşamazsak, maddi olarak bir sıkıntı yaşamazsak ama bitireceğimize inanıyoruz. Çünkü Ünyeliler bu konularda hayırsever bir toplumdur.
Mayıs diyelim o zaman.
Ama önümüzdeki Ramazan'a kesinlikle Ramazan'ın öncesinde yemek vereceğiz ve Ramazan'da kimseyi mağdur etmeyeceğiz.
Geçelim.